Merhaba sevgili dostlarım, Firuze Yorumcu ben, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere şimdiden hayırlı cumalar diliyorum ve cuma günü Mevlid Kandili kandilinizi de kutluyorum. Yüce Rabbim bizleri Mevlid Kandili hürmetine, cuma aşkına, selamete, aydınlığa ve huzura ermemizi nasip etsin diyorum. Yarın video çekmeyeceğim çünkü Mevlid Kandili ve bugün sizleri de videosuz bırakmak istemedim sevgili dostlarım. Bakalım bugün duru görü enerjim sizlere neler fısıldayacak. Rica ediyorum siz size uyanı baz alın, size uymayanları da gönderin evrene diyorum. Sonuçta fallarımız bireysel değil, kolektife hitap ettiğimiz için burada size uyan mesajları almanız ve size uymayan mesajları iptal ediyorum. Hani iade etmek ne demek diye sormuşlar. İptal ediyorum diyeceksiniz. Kolektife ışık olsun. Bakalım neler fısıldayacak. Bu arada ricam arkadaşlar, bunu her defasında söylemek artık beni yoruyor ama çok da çirkinleştiriyor ama videoları izliyorsunuz sonuna kadar ama abone olmuyorsunuz, beğen tuşuna basmıyorsunuz. Bu alma verme dengesini bozuyor. Sizlerden ricam videoları izledikten sonra beğen tuşuna basın ve buradaki emeğin, hizmetin karşılığını bu şekilde vermiş olursunuz. Hadi bakalım ışık olsun. Ama ilk gözüme yansıyan, bakın arkadaşlar, kocaman bir balık geliyor. Nasip geliyor, kısmet geliyor, bereket geliyor. Özellikle bu kişide R ve M harfi ve T harfi, evet adında ve soy isminde olabilir. Şöyle bir göstermek istiyorum. <clears throat> Sesimin kusuruna bakmayın lütfen. Kendine çok eziyet ettiğini hissediyorum. Buhran bir moddasın, kötü hissediyorsun. Haklısın tabii ki, bazı sorunlarla, bazı sıkıntılarla savaş ve mücadele içerisindesin. Ama bunları sana yaşatanlarla bu dönem biraz yüzleşmeler başlayacak. Özellikle hissettiğim on vadeler içerisi, mesela on gün olabilir, ayın onları olabilir. Bakın saat on gibi de olabilir. Hayatınızla ilgili önemli gelişmeler yaşanacak ve özellikle sevgili dinleyicim, burada e, bu gelişmeler yaşanacak. Kaderini değiştirecek gelişmeler, kaderini değiştirecek fırsatlar, şanslar, bereketli bir dönem ve o kadar güzel bir enerjiyle giriş yapıyorsun ki özellikle etrafınıza e, biraz böyle bir bakın derim. Çünkü sanki bazı şeylerinize karışan, dedikodular yapan ve bir kişi var ama yani çok boş boğazlı bir kişi var. Ve bundan e, siz aslında rahatsızsınız. Aranızda bir husumet yaşanmış. Sanki e, araya mesafe ya da zaman da girmiş olabilir. Ama bu kişi gerçekten karışan ve gerçekten dedikoducu bir kişi ve boş boğazlı. Bundan biraz zarar görebilirsin. Biraz zarar görebilirsin. E, mesafe aranızda var. Ya bu kişi farklı bir şehirde dokuz köyü birbirine katıyor. Ya da daha önce böyle bir artık e, gırtlak gırtlağa geldiniz bu kişiyle, bilemiyorum.
Mesafe koydunuz değil mi? Bu kişi yine bir inlik, yine bir cinlik yapacak. Uzun lafın kısası bu şekilde tamamlayalım. Ee, bunda bir olay var ama bunun bir sıkıntısı var. Bu sıkıntısını ceyran ettirecek. Bu sıkıntıyı sizin üstünüze bırakabilir. Dikkat edin bu kişiye. Bu kişiyle alma verme etkilerine dikkat edin. Belki bir anda hortlayabilir, arayabilir, bir anda karşınıza çıkabilir. Bu kişi gerçekten rahatsız bir kişi. Amaç rahatsız etmek olduğunu hissettim ben. Yani bu sıkıntısını ceyran ettirebilir dediğimizde hani bir şeyler yaşar, e, seni de çekmeye çalışır. Ya da bir şey paylaşım yapar, tahrik etmeye çalışır. Dikkat et diyor, temkinli ol diyor bu kişiye karşı. Böyle biri varsa alma verme etkilerine bu kişiye karşı dikkat et. E, konuşuyorsan, böyle biri varsa, e, <clears throat> manipüle ediyorsa bu kişi. Hayır, biz husumetli değiliz ama böyle biri etrafımda dönüp dolaşıyor. Ama manipüleci bir kişi. Ama yine buna dikkat et. Konuşuyorsan kontrollü konuş. Sen nezaketlisin, sen saygılısın. Ama bu kişinin uslubu çok çirkin. Bu kişinin uslubu çirkin olduğu için de sıkıntısı sana ceyran edebilir diyor. Uyarı veriyor aslında. Tabii ki hepiniz de bunu yaşayacaksınız diye bir şey yok. Fallarımız bireysel değil. Sadece rica ediyorum, çok iyi dinleyin, çok iyi analiz edin, uyanı alın. Evet. <clears throat> Sen zaten nezaketlisin. Sen zaten e, çok böyle insanları kıran bir insan değilsin. Ama senin de sınırın var, senin de bir sabrın var. Bunlar seni bu tarz duruma çekebilir diyor. Evet, uslubu çok çirkin bu kişinin. Sevdiklerinle, yakın kardeşlerinle, özellikle ailenle seni zora düşürebilir diyor. Böyle de bir uyarı vermiş. Şimdi ben her ikisini de desteklemek istiyorum aslında. Çünkü benim için tabak hane tabağı. Nasıl bir sıkıntı vereceksin? Allah sıkıntı verenlerden, haset ve fesat gözlerden, ön yargılı, kibirli ve egolardan korusun bizleri, değil mi? Bugün sesim biraz e, hasta gibi olabilir ama hayır, hasta değilim elhamdülillah. <clears throat> Arada bir böyle kısılıyor. Bu dişçiden sonra daha çok oldu. Evet, şimdi sevdiklerinle, dediğim gibi biraz ailenle sanki seni biraz böyle e, zora düşürebilir. Çevreni biraz gözden geçirerek ve olumsuz kim varsa senin enerjini, yaşam alanını burada etkileyecek olan kişilere karşı tedbirli ol diyor. Yani biraz ağzımızın fermuarını çekelim, değil mi? Bununla ilgili bir uyarı vermiş sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi çevreyi biraz gözden geçirin lütfen. Camı kapatmak durumundayım ses gelmesin diye. Evet, yaşamını etkileyebilir diyor. Enteresan bir kişi ama iri gözlerde ve e, koyu kumral tenlerde bu kişi ama kimse. Evet. <clears throat> Olumsuz kim varsa zaten yaşamını etkileyen, korku duyduğun konularda haklı da çıkabilirsin. Haklı çıkacağın bir dönem, haklı çıkacağın bir süreç. İş ve kariyer hayatınızda sorunlar var. İş ve kariyer hayatınızda bir basamak kaldı ama biri aranıza işvereninizle, yöneticinizle, yöneticinizle <laughs> ay ben Türkçe katili çok hızlı konuşuyorum ya. Yöneticinizle ya da iş arkadaşınızla bir basamak kalmış. Hani bir, bir adım kalmış ya, ya belki maaşta yükselme ya işinde yükselme ama bilmiyorum. Buna karşı dikkat et. Çünkü neden diyeceksin biliyor musun? Ee, bir olumsuz enerji var. Olumsuz düşünen, olumsuzluğu bu bulunduğunuz iş ortamına çeken. Çünkü burada olumsuzluk enerjisini yansıtmış. Bu kişiye karşı dikkat et. İşinde ve kariyer hayatında sorunlar, buna benzer durumlar varsa, e, sen sakinde kalırsan çok rahat çözeceksin. Aslında e, rahatlamalar başlayacak. Özellikle iş yerinde parayla ilgili, iş arkadaşınla, yöneticinle ilgili sıkıntın, alma verme, dengesizlik, problem her neyse bunlarla ilgili bir gelişme var. Çok fazla problem, çok fazla sorumluluk altında kalmışsın. Uğraştın, emek verdin, şimdi verimliliğini almaya da başlayacaksın ve Ee, özellikle bu verimlilik senin için çok önemli. Çünkü sen saçını süpürge etmişsin. O kadar çok benimsemişsin ki iş yerini. Uğraşların, çabaların, emeklerin boşa değil. Şimdi verimliliğini almaya başlıyorsun ve şöyle de bir durum var. En önemlisi bir bir düzene koyacaksın hayatını. Bir bir düzene koyacaksın. Daha sağlam zeminler oluşacak. Ve bu zeminlerde, bu planlarında, bu hedeflerinde şanslı etkiler var sevgili arkadaşım. Çok şanslı etkiler var. Üzerinde sadece e, sen bu şanslı etkileri elde ederken, düzene koyarken, para akışında dengeler başlarken, nasibinde, kısmetinde, şansında istediğin şekilde hayırlı haberler almaya başlarken göze gelmemeye dikkat et diyor. Lütfen. Yani göze gelmemeye dikkat et lütfen. Bu on beş ve yirmi bir rakam çok net çıkmış yine bu dönem ya da Kasım'da olabilir. Bunlar hep bir şifredir rakamlar. Kavgalı olduğunuz kişi ile ilgili güzel bir somut adım ve düzelme başlayacak. Kimle kavgalısınız? Kime gönül koydunuz? Kim sizi incitti? Bunlarla ilgili düzelme başlıyor. Ailenizde, evinizde bazı e, sizi ilgilendiren ya da ailenizi ilgilendiren, ailecek vereceğiniz ortak bir karar.
Ama vermeniz gerekecek artık bu kararı. Ama bu kararı evinizle ilgili belki de taşınma, belki de düzenleme, belki de değişim bir şeyler verilmesi gerekiyor. Ama bu kararı verirken zorlanabilirsin diyor sevgili fal sahibi arkadaşım. Belki sana da bir şeyler söyleyecekler, belki de sana da bir sorumluluk verecekler. Ya da hmm, bu değişim senin için, hani bu karar senin için aslında çok hayırlı ama bu kararı vermekte zorlanabilirsiniz. Dediğim gibi evinizi değiştirmek isteyebilirsiniz, taşınmayla ilgili olabilir, evinize yeni birey katılabilir ya da evinizden bir kişi e, evlenip gidiyor da olabilir. Ama bir şeylerle ilgili bir karar verilecek ama zorlanacağım bir karar. Ama tabii ki bu karar sürecinde biraz tartışma, biraz gerilim, biraz sıkıntı, biraz gözyaşı sizi bunaltabilir diyor. Sadece aile bireyinizle ya da e, konuşmalarınızda öfkeyle söylediğiniz ya da öfkeyle konuştuğunuz sözden pişman olabilirsiniz diye biraz uyarı vermiş. Biraz daha anlaşılır, biraz daha kendinizi ifade etme konusunda sakin ve naif olun. Çünkü bu karar hepinizin hayrına olacak. Belki de anlaşamadın, belki de yıldızlarınızın zıtlaştığı bir süreç bitiyor. Ama bu karar sizin ve vereceğinizden sonraki başlangıç çok önemli. Belki de şunu düşünüyor olabilir misin? Anlaşılmıyorum ya, ben ne söylersem hepsi zıt, hepsi bildiğini yapıyor. Yani herkes kendi kafasına göre hareket ediyor. Benim kararım onlar için çok da önemli değil deyip de acaba kendini mi e, dışlıyorsun? Çünkü çok fazla düşünüyorsun. Ama hayır, enerjini lütfen bozma. Çünkü gerçekten burada senin e, fikrin, senin de birliğin, senin de desteğin onlar için çok önemli. Sadece sen çok hassas dönemlerden geçmişsin, sıkıntılı dönemlerden geçmişsin. Özellikle on üç ve on sekiz ve yirmi vadeler senin için bir kaosmuş. Ama şimdi bu karar sonrası zaten yönünü de siz belirleyeceksiniz. Evet, senin güçlü duruşun birilerine dert olmuş olabilir. Bir ada olacak. Bakın. Ama para konusunda özellikle ee, bayağı bir dert olmuş. Çünkü güçlü duruyorsun ama sessizliğini bozacaksın artık. Ee, size daha iyi gelir getiren bir iş, bir kapı, bir bayrak gözüküyor. Çok güzel. Bakın berrak bir yerdesin. Size çok iyi gelecek bir iş, para konularında e, teklif alabilirsiniz. Bakın gözden geçirmenizi tavsiye edebilirim. Yani kesip atmayın. Bu yer, Diğer çalıştığın yerden e, uzaklaşmak uğurlu etkiler söz konusu olabileceğini telveler bize söylüyor. Çünkü falın başında biliyorsunuz ki bir balık gördüm. Balık, balina, balık, yunus balığı, <laughs> balina. <laughs> Evet, gördüğüm için e, burada da çıktı. Çünkü para konuları, iş konuları, size daha iyi gelir getiren bir iş teklifi alabilirsiniz. Gözden geçirmenizi tavsiye ederim. Bu yer e, diğer çalıştığınız yerden uzaklaşmakla başlayarak çok daha iyi gelebilir. Çünkü siz de orada memnun değilsiniz. Çünkü orada yılanlık var, orada dedikodu var, orada bereketsizlik var, orada bir e, husumet var. Sanki orada şansının kapandığını hissediyorsun. Belki de yerin zemininden de olabilir. Kişinin enerjisinden de olabilir. Bilemiyorum. Hani çalıştığınız yer neresiyse bilirsiniz, bir husumet yedi evi etkiler sevgili arkadaşlar. İşte bu da bunun gibi bir şey. Ama dediğim gibi bu yer size e, iyi gelecek. Sadece e, kolay olmayacak. Hani ayak uydurmam belki kolay olmayacak. Belki şartlar, saatler belki sana ağır gelecek ama sonraki süreçte iyi geldiğini ve değer kapının açıldığını sen de göreceksin. Ve e, uzaklaşmak aslında çok iyidir. Şehir, özellikle yabancılar, özellikle ortaklı işlerle ilgili sanki böyle eğitim, dil eğitimi olabilir. Bilmiyorum, çok hayallerim var. Ee, destek istiyorsun, şans istiyorsun ama güçlü destekler de var. Planların ve hayallerinle ilgili. Hani bu e, şehir değişikliğinde özellikle yabancılar, ortaklı işlerde, belki eğitiminde, belki dil eğitiminde sanki gitmek, kendi ayaklarının üstünde durmak istiyorsun ama para, ama bir de güçlü bir destek bekliyorsun. Ve e, bu destek aslında bir erkek enerjisinden geliyor. Tabii ki şimdi ben burada bir baba, bir eş, belki de dostunuz, belki abiniz, bilemiyorum ama özellikle vermem gereken harfler de var. E harfi, Ş harfi, İ harfler, R'ler, V'ler ve S'ler çok net yansımış. Adlarda, soy isimlerde olabilir. Bu kişiler iki isimli olabilir. Ama ateş ve burada özellikle su enerjileri çok net yansımış. Ama bir de boğa çıkmış. Bilmiyorum. Boğa burcu musunuz arkadaşlar? Bakın bir boğa çıkmış. Evet, yoğun yansımış bunlar. Şimdi abla ben bu burçlarda değilim. Olabilir gülüm ama belki de bu isteklerdesin. Belki de bu hayallerdesin. Aldık, kabul ettik. Şimdi e, yoğun yaşanmış sıkışmalar, yoğun yaşanmış tartışmalar, yoğun yaşanmış maddi sorunlar. Artık bunalmışsın ama desteklenmeler geliyor. İlaç gibi gelecek bu destekleme. İlaç gibi gelecek ilerlemene, ilaç gibi fırsatlar bulacağın ve güzel kapılarının açılmasıyla tabii ki pratik olmak gerekiyor. Şimdi size biri bir şey anlatır, mantıklı gelmeyebilir ama yola çıktığın zaman yol sana gözükür. Küçük dersin, küçükten başlarsın, büyürsün. Her şey sabırdan sonra gelir.
Bir tanesi diyor ki ya Firuze Hanım yirmi yıldır sabrediyorum. Olabilir gülüm, ben de otuz yıldır sabrediyorum. Çok şükür nefes alıyorum, kendi işimi yapıyorum. Yani yılan yılanlığını, akrep akrepliğini, derviş dervişliğini yapacak. Anlatabiliyor muyum? Yani sen pes etme. İbrahim Efendimizin hayatını oku, Yunus Peygamberimizin hayatını oku. Onların dualarıyla güçlen, şifalan. Yarın Mevlüt Kandili, bol bol salavat çek. Dinde pratik ol. Ben bunu söyleyince bir iki kişiye dert oluyor. Yarın Mevlüt Kandili. Güzelce orucunu tut, tutabiliyorsan, güzelce abdestini al, namaz kılabiliyorsan, salavat çek, bol bol küçük sadakalar, sokak hayvanlarını sevindir, küçük sadaka, hastaları ara, ya akrabalarını ara, ne bileyim dinde her şey pratik ol diyor. Şimdi ben bunu söyleyeceğim. Olacak iki saat. Neyse ama ben de üstümde kalmasın. Dediğim gibi özellikle burada yaşanmış olan sıkıntılara, tabii ki o kara bulutlara destekler geliyor. İlaç gibi para desteği geliyor. İş, eğitim, seyahatler özellikle ee, önümüzdeki on beş gün içerisinde özel hayatınla ilgili burada bir teklif alıyorsun. Aşkınla ilgili, özel hayatınla ilgili bir teklif alıyorsun. Eğer ki hukuki konularda sıkıntı varsa, hukuki konularda bu nafaka olabilir. Bu iş biliyorsunuz ki mahkemesi olabilir. Bu bir ev mahkemesi olabilir. Bir tapuyla ilgili, yani bir sıkıntı mahkemenizde her neyse bununla ilgili bir ilerleme, bir yol alacak olduğunu görüyorum. Evet, fırsatlar gelecek çünkü önüne. Aşkınla, sevginle ilgili ee, ciddi bir sıkıntı var. Aşkınla, sevdiğinle ilgili ee, bir sıkıntı içerisindesin, bir üzüntü içerisindesin. Yaşanmış, yaşatılmış bazı durumlar var. Bir şeyler duymuşsun ya da bazı şeylere şahit de olmuş olabilirsin. Sanki kalbinle aklın arasında sıkışıp kalmışsın. Belki şu an aranızda iletişimde biraz soğukluk var. İlişkinde biraz zorlanmalar var. Ego çatışmaları, sert durumlarda bazı krizler, bazı e, güven problemi, biraz kıskançlıklar. Yani yaşanmış olan katlana katlana gelen sorunlarda seni tahammülsüzleştirdiğini görüyorum. Aşkım, sevdiğim, canım, kime diyorsanız bunlarla ilgili. Ama kalbini yormuş. Korkma, durumlar değişecek sevgili arkadaşım. Lütfen korkma. Ee, güncel durumu, özellikle aklımdaki kişi, ne yapıyorsun sen? Ha, ne yapıyorsun? Çakallık peşindesin yine. Yine iş koliklik, para koliklik. Evet, onun aklıyla oynuyor, bunun aklıyla oynuyor. Sıkıntı, hastalanmış. Bunu sosyal ortamdan duyacaksınız ya da göreceksiniz. Bu kişi ne yapmak istediğini kendi de bilmiyor. Özellikle bunun etrafında iki kişi var. Aklınızdaki kişi.
Çok fazla konuşuyorlar bu iki kişiyle, iki bayan enerjisi. Kim olabilir? Sevdikleri olabilir, ablası olabilir, iş arkadaşları olabilir, akıl hocaları da olabilir. İnsanın bir tane kocası olur değil mi? Onun, bunun on tane kocası var. Herkesin aklıyla hareket ediyor. Sizin de aklınızı karıştırmış. Ama şu an ne yaptığını kendi de bilmiyor. Sizin de kafanızı karıştırmış. Ne yapmak istiyor? Aramıyor, sormuyor. Bayağıdır da sıkıntı var. Yaklaşık on dört on beş vadedir. Doğru kişi mi? Bu kişiyi bekliyorum ama gelecek mi? Bu kişinin e, gerçekten huyu ne olur? Düzelir mi? Bilmiyorum. Çok fazla kasmış kendini. Çok fazla Hint kumaşı zannetmiş bu kişi kendine. Ee, bazı şeyleri askıya almış. Bu durum sizin kafanızı karıştırmış. Ama te- tabii ki bu durum neden bu noktaya geldi? Sizin asıl merak ettiğiniz bu ya. İki kişi kafasını karıştırıyor. İki kişi bunu, yolunu, düzergahını, hayatını, şeklini, şemalini bu iki kişi belirliyor. Özellikle bakın şurada bir bayan görüyor musunuz? Yuvarlak yüzlerde, Ş harfinde, U harfinde, F harfinde, adları da ve soy isimlerde olabilir. Evet, e, sessiz ama ben e, bu ilişkinin bittiğini düşünmüyorum. Çünkü daha bu defter kapanmamış. Bunu net söyleyeyim. Ya ben eskiyi beklemiyorum, gelmesini istemiyorum. Bence e, bilinçaltını öyle söylemiyor ya da kalp enerjini öyle söylemiyor. Çünkü sen bir e, bu defter daha kapanmadığı için bir yüzleşme bekliyorsun sevgili dinleyicim. E, bu kişi <clears throat> ilişkiyle ilgili tabii ki sorumluluk konusunda e, buradaki durumu dengeleyememiş ama dengeyi bulacak mı? Düşüncesinde sana karşı e, yanlış yönlendirmelerden kaynaklı takıntılıkları da var. Sevgisi var, göstermiyor. Ketum. O gösterse zaten ödü kopacak. Yani gösterse zaten <laughs> bir şey olacak buna. Yani sevgiyi gösteremiyor. Sen fazla gösterdiğin için bu kendini şey zannediyor. Nasıl diyeyim size? Arayıp bulunmayan Hint kumaşı. Bir de e, yarış atı zannediyor. O kadar çok kendinden emin ki. Ama sen enerjini keserek kendinden eminliğini almışsın. Merak etmeye başlamış. Bugün mü aldın bu kararı bilmiyorum. Bak iki seksen yatıyor zaten zalimin oğlu. E, geliyor. En geç üç haftaya kadar geliyor. İnşallah gelsin. Tabii ben hep geliyor diyorum ama bakın arkadaşlar ben enerji okuması yapıyorum. Ben gaybtan kesinlikle haberdar değilim. Kesinlikle müneccip değilim. Tövbe haşa. Ama öyle bir his geliyor ki bazen. Öyle bir konuşturuyorlar ki hani beni konuşturan sizsiniz zaten de. Bazen de o kadar güzel konuşuyorum ki geliyor. Şimdi biri geliyor dediğimde ona kararı sen vereceksin. Benim aklımla, onun aklıyla, bunun aklıyla değil. Bu kişi, ben her zaman şunu söylüyorum. Yılan deri değiştirir ama huy değiştirmez. Ee, Peygamber Efendimiz ne diyor?
İyi bir huyunu bul da sev diyor. Sen de iyi bir huyunu bulduysan sevmeye devam et. Eşin de olsa, sevdiğin de olsa, aklındaki kişi kimse iyi bir huyunu bul ve sev lütfen. Bu arada ne olursunuz rica ediyorum beddua okumayın. Hani o aklınızdakilere, işte geçenki videoda annelere, işte geçmişe lütfen beddua okumayın. Rabbime bırakın arkadaşlar. Sizler beddua okuyunca bu size sıkıntı sirayet eder. Bu size birazcık e, ağır gelir enerji. Elbette ki canınız yanıyor. Elbette ki çok haksızlıklar var. Ama ne olursunuz Allah'a bırakın. Ona bıraktığınızda inanın daha güzeli olacak. Sadece sabır. Bizler için sabır geçiyor. Yani açın okuyun arkadaşlar. Sabır bir müminin ilacıdır diyor. Sabretmeyi öğrenin. Acele işe şeytan karışır. İntikam alacağım. Gelsin ona böyle yapacağım. Ne için istiyorsun bu adamı ya da bu kadını? Anladın mı? Ya gerçekten seviyorum. Gelsin. Benim eşimdir, benim aşkımdır o. Ben onunla hayatımı devam ettireceğim. Tamam ama gelsin, hem intikam alacağım hem de ona böyle yapacağım. Ama geldiğinde yapamıyorsun. Kelimeler sihirlidir. Dikkat et. Güzel kalplilerim, öpüyorum sizleri. Sizlere en güzelini emanet ediyorum. Geliyor. Üç gün üç haftaya kadar geliyor. Bir şekilde e, gürültülü geliyor ama. Kendinize iyi bakın. Sizlere en güzelini emanet ediyorum. Yarın benim için de dua edin. Ben de sizler için dualar edeceğim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın dostlarım.